Bir türlü çalışmıyor. Anlayamıyorum.
Çocuklar tıpkı gerçeği gibi yapmışsınız.
Evet ama çalışmıyor. Bizim gözden kaçırdığımız bir şey mi var?
Her şey normal görünüyor.
Bu topların suyun içine düşmesi lazım.
El Cezeri olsaydı işimiz daha kolay olurdu. Bir bakalım nesi var.
Tamamdır Pırdino.
<laughs> Bakayım bakayım. <laughs> Nasıl ama güzel çıktım mı çıktım mı? Oo, harika çıkmışım.
Bu fotoğrafları ne yapacaksın Porsuk?
Duvara asacağım.
Ne? Nazan anne görür, olmaz.
Hadi hadi bir tane daha çek. Pırdino hazırım oğlum. Woohoo!
Of Porsuk, İşin gücün macera.
<laughs> Bakayım bakayım bu nasıl çıktı? Oo, muhteşem. Biraz da diğer odaya gidelim.
Porsuk bu kadar yeter.
Yetmez yetmez hadi. <laughs> Pırdino 3 deyince. 1, 2, 3.
Patron, sendeki zekayla akıllı bilgisayarlar baş edemez. Suya atsan kuru kalırız, çöle atsan yanmayız. Millet daha iyi görsün. Hey hey!
Biraz daha öv Çıvgın. Bu kadar övgü dişimin kovuğuna yetmez.
Kadifeden kesesi, annesinin bir tanesi.
Bu nasıl övgü yeter tamam. Şimdi daha yani plan bölüm 2. Hedefleri köşeye sıkıştırıp bu ağla onları kıskıvrak yakalayacağız.
Gizli
Ne gizlisi, ne gizlisi. Şirinlik zamanı mı şimdi? Hadi başlıyoruz.
Yok, ben de anlamadım bunu. Dediğim gibi her şey normal görünüyor.
Şimdi ne yapacağız? Her şeyi tam yaptık ama olmuyor.
İsterseniz saati bana bırakın. Ben onu incelerim.
Tamam. Bir şey bulursanız haber verir misiniz?
Aynen öyle.
Görüşürüz.
Güle güle.
Görüşürüz.
Hı.
Pekala Pırdino, yıldızı atabilirsin.
<laughs> Plan plan değil, kuru fasulyeli pilav. Lezzetinden yenmiyor. <laughs>
Usta çek bana kuru üstü bir plan. Nasıl espri ama? <laughs>
Çok komiksin gerçekten. Komedi yumağım benim. <laughs> Hop, kaptım yıldızı.
Sen burada bekle Pırdino. Ben yıldızı alıp gelirim. Ah Porsuk, ah bir fotoğrafımız eksikti. İyi ama nereye gitti bu yıldız?
Tamam.
Of Porsuk, of! Hep senin yüzünden.
At at.
Ah, olamaz. Şimşek, çılgın.
Ha ha. Yakaladım seni. <laughs> Bunu mu arıyordun bakayım?
Yıldızı bana ver.
Dur bakayım bana ne demiştiniz? Gel de al. Aa, ama gelemezsin. Neden? Çünkü A seni yakaladı. <laughs>
Aa değil patron, ben yakaladım.
Sen sus.
Ama attım ve yakaladım patron.
Şu surata bakınca içimden hiçbir şey yapmak gelmiyor. Yürü yürü. Daha diğerlerini yakalayacağız.
Pırdino, Porsuk kaçın. Kaçın gidin buradan. Kaçın.
Sen de sus bakayım. Böyle daha iyi. Şimdi sıra diğerlerinde.
Nerede hata yapmış olabiliriz? Belki kitapta cevabı vardır. Her şey aynı. Acaba burada olduğu için mi çalışmıyor? Belki ağacın yanında çalışır. Evet evet. İyi düşündüm ben bunu. Hı.
Patron sırtımı az kaşısana.
Ne kaçınması Çıvgın? İşimiz gücümüz var.
Ama dayanamıyorum patron, çok kaşınıyor.
Kalksana yerden, kime diyorum?
Kime diyorsun patron?
Sana diyorum, gelecekler şimdi, kalk bakayım. Sonra kutuptan çölden yer beğen, kalk.
Patron biri.
Şşt! Kaşınmayı bırak da Tarık'ın odasına gidelim.
Patron, oradaki porsuk değil mi?
Evet o. O da donmuş kalmış baksana. Bugün uğurlu günümdeyim, yürü yürü.
Umarım Sadık amca saatin neden çalışmadığını bulur. Hı hı. Sansar! Aa. Sansar sana ne oldu? Donmuş. Bu çok garip. Annem evde. Eyvah, şimdi ne yapacağız? Önce Sansar'ı saklayalım. Hı hı.
Patron, bak sandık.
Sandık buradaysa belki diğer yıldız da buradadır. Çekil çekil. <laughs> Gerçekten uğurlu günümdeyim. Hak ettim artık bunu. He? Ne dersin Çıvgın?
Tarık'ın annesini saymazsak evet.
<laughs>
Buradan nasıl çıkacağız patron?
Tabii ki yıldızları kullanarak. İzle beni.
Acaba akşam ne yesek? Ah, en güzeli pırasa yapmak. Pırasa güzel fikir.
Patron, Pırdino.
Ah, bıktım senden ama. Yıldızları mı istiyorsun? Yok sana yıldız. Bunlar artık benim.
Patron, versek mi?
Sen karışma. Vermiyorum işte. Vermiyorum işte. Aa,
Tarık, neredesin oğlum?
Patron, annesi geliyor.
kaşınma. Saklanmamız gerek. Yürü.
Tarık! Aa, burada da yok.
Acaba diğer odada mı?
Patron, ne yapacağız, annesi geliyor.
Tarık!
Eyvah!
Anneciğim.
Ah, burada mıydınız? Ben de sizi arıyordum.
Ah.
Oh!
Oh.
Tarık geldi. Yaşasın, Tarık geldi.
Buna mı seviniyorsun şaşkın? Asıl şimdi evden nasıl çıkacaksın onu düşün. Kaşınma!
Yemeğe kalmak ister misin Ela?
Ispanak mı yapacaksınız? Geçen sefer çok güzeldi.
Bu sefer pırasa yapıyorum. Onu da seveceğine eminim. Tamam o zaman ben ekmek alıp geliyorum, tamam?
Tamam.
Geliyorlar. Balkondan kaçalım patron.
Balkon mu? Evet. İyi düşündün bunu. <laughs>
Neredeler? Alt kata bir bakalım.
Ağı at. Ne yaptın?
At dedim patron.
Şaşkın ha! Senin yüzünden ne hallere düştük ha!
Ah, İmdat! Kollarım çok acıyor patron.
İmdat! Ah!
Tarık bak, kaçmaya çalışıyorlar.
Ah!
Buna izin vermeyeceğim.
İmdat!